Dava Türk yargı unsurlarıyla devam etmiştir. Birinci aşaması sonuçlanmıştır. Yargının kararına saygı duyarız. Ancak bunu böyle ifade etmekle beraber burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve ülkü ocaklarının sorgulanması, kötülenmesi, kamuoyu nezdinde itibarsızlaştırma için gayret gösterilen bakış açılarını da kınadığımı ifade etmek isterim. Bu toplantıya siyasi liderler katılmıştır. Değişik unsurlar gelmiştir. Hepsi orada bulunmakla beraber Milliyetçi Hareket Partisi'nin sorgulanmasına da katkı sağlayacak davranışlar ve telkinlerde bulunmuşlardır. Türk adaletinde bunların olmaması lazımdır. Her davada, her konuda başta Osman Kavala vesaire gibi olmak üzere adalet iddiasında bulunanlar ne olduğu henüz açıklanmamış, sonuçlanmamış bir mahkeme sürecinde böyle bir yargıya vararak sahip oldukları televizyon aracılığıyla veyahut da sahip oldukları kadrolarıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ni sorgulamaya başlamış olmaları kabul edilebilir bir durum değildir. Ama bütün bunlara rağmen yargı süreci devam edecektir. Hele hele bazıları vardır ki ülkücü kimliği taşımakla beraber bu mahkemelere katılmışlardır. Onlar da orada bulunmakla diğer dün tartıştıkları, birbirleriyle yıllardır çatıştıkları siyasi akımlarla yan yana oturarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin sorgulanmasına seyirci kalmaları da üzücü bir davranıştır. Kızılcahamam'daki şehitlerimizin her 27 Mayıs'ta anma törenlerine katılmayan insanların ne yüdüğü belirsiz bir davranış içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin sorgulandığı ve yargılandığı bir mahkemede bulunmaları kendileri için de bir ayıp olmuştur. İnşallah bu tür davranışlardan vazgeçmiş olurlar.